Evet sevgili yol molası dostlarımız, yine sizlerle bir yol molasında beraberiz. Tarsus'tayız. Tarsus Mersin'in ilçesidir.
Evet, aynen doğru.
Tarihi bir yerdeyiz. Buranın tarihi geçmişini, özelliklerini, doğal anlatımlarını burada sevgili bir abimiz var. O bize anlatacak. Önce sizi bir kısaca bir tanıya, tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Levent. Ee, Şelale Restoran'ın işletmecisiyiz. Burada çalışıyoruz. Ee, Şelale Restoran doğal olarak doğaldır bu. Yapma değildir. Berdan Irmağı üzerindedir. Türkiye'nin ilk elektriği burada üretilmiştir. Suyun altında Roma mezarları vardır. Restoranımız var. Ee, Roma mezarı.
Bir saniye, özür diliyorum. Burada bu şelalenin altında Roma mezarlığı mı var?
Evet, evet, aynen, aynen.
Çok ilginç. Bakın bir şey daha söylediniz. Dediniz ki Türkiye'nin ilk elektrik üretimi burada yapılıyormuş.
İlk elektriği burada üretilmiştir. Evet.
Yani hidroelektrik burada üretiliyormuş.
Evet, evet, aynen.
Buyurun şimdi bir de restoranla ilgili bilgi alalım sizden.
Ee, restoranımızda her zaman gelebilirsiniz. Ee, ızgara çeşitleri, saç kavurma, Tarsus'a özgü yemek olarak fındık lahmacun, pastırmalı humus, e, soğuk mezelerimiz var. Ee, a, hiç korkmadan en güzel şekilde, en iyi şekilde sizleri ağırlayabiliriz.
Şimdi ee, sevgili müdürüm, siz buranın işletme müdürüsünüz.
Evet.
Ee, bir de Atatürk'ün burada bir şeyi var, anısı var, hatırası var.
Evet. Ağaç var ileride. Onu da göstereyim. Atatürk zamanında buraya gelmiş. Aynı şekilde. Alkolü söyleyeyim mi?
Tabii.
Altında sohbet etmişler. Buranın ileri gelenleriyle. Çok eski. Eri yeşiller var. Kolu kırıklar var. Ee, ismini bilmediğim buranın sayılı. Beraber oturmuşlar, muhabbet etmişler. Şu ağaç kırıl, bu, bu kırıldı.
Şu kırık ağaç.
yüz, yaklaşık olarak yüz on beş yüz yirmi yaşında.
Yaklaşık yüz yirmi yaşındaki bir ağaç.
Yani kırıldı bu.
Evet, bu tarihi ağaçla ilgili kısaca bir bilgi alalım sizden.
Değerli büyüğümüz Mustafa Kemal Atatürk zamanında on sekiz Mart'ta gelmiş burada Tarsus'umuzun ileri gelenlerini, büyüklerle beraber burada sohbet etmiştir. Oturmuştur. Çay, kahve içmiştir. Ee, marul ve kısır. Marul ve kısır yemiştir ayranla beraber. Biz de bunu her sene on sekiz Mart'ta belediyemizin katkılarına beraber yapıyoruz. Ama işte bu ara pandemiden dolayı yapmıyoruz. Bu sene yapılır mı yapılmaz mı bilemiyorum.
Peki bu on sekiz Mart çok önemli. Zaten fazla bir şey de kalmadı. Bugün ayın
Dört, ya dört gün var. Dört gün sonra ama he, belediyenin
dört gün sonra. Biz o zaman biz buradaki YouTube kanalımızdan e, sevgili e, dostlarımıza bir duyuruda bulunalım. on sekiz Mart'ta bu şelalenin altında Club ne ağaçtı, pardon dilim dön.
Okaliptos.
Kokaliptos.
Evet.
Kokaliptos ağacının altında ve Tarsus'un tarihi şelalesinin o burada buluşalım.
Evet.
Şöyle bir şelaleye doğru yürüyelim.
İnşallah, inşallah. Gel bakalım, gel abi, gel gel.
Mustafa Müdürüm.
Evet.
Mustafa Müdürüm burada bir de bildiğim kadarıyla, bildiğim de duyduğum kadarıyla daha doğrusu balık yetişim. Bununla ilgili canlı alabalık yetiştiriliyormuş.
Canlı alabalık. Evet. E, şu an yok ama eski zamanlarda çok yetiştirip dışarıdan gelen misafirlerimize taze olarak günlük böyle balık yedirdik.
Yani buranın bir de canlı alabalığı da meşhurmuş yani.
Özelliği var. Ama şu, şu an yok. Şu an
Şu an için yok ama daha önce varmış.
vardı. Böyle giderse devamını inşallah getireceğiz.
Peki e, buradaki şelalenin tarihi geçmişten günümüze e, suyun devisinde bir düşüş falan olmuş mu acaba?
Abi bu şeye bağlı. O seneki kar ve yağmur suyuna. Özellikle kar yağışına bağlı olarak su seviyesi yükselir veya düşer.
Peki bu su nereden geliyor?
Bu Toros dağlarından geliyor. Berdan Irmağı.
Berdan Irmağı, Toros Dağları'ndan eriyen kar sularımız.
Evet. Kollar işte kar suları birleşe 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 geliyor. Üzerinde üç tane baraj var.
Hangi barajlarımız var Mustafa Müdürüm?
Kadıncık bir, Kadıncık iki, Pamuklu. Gel ekleme şuradan.
Evet sevgili Mustafa Müdürüm. Burası da bu şelalenin başka bir görünümü buradan.
Evet, en güzel manzara, sessiz, ses burada. Bu manzara eşliğinde yemek yemenizi tavsiye ederim.
Ya vallahi eğer insanın bir porsiyon yiyeceği varsa burada üç porsiyon yer bu şelale, su.
Bekliyorum. Bekliyorum yani. Nefis hava, mis gibi, tamam mı? Buz gibi. Ve şu an Mart'ta burada üşüyoruz şu an. Buz gibi.
Evet. Başka ilave edeceğimiz bir şey yoksa kapatacağım. Son sözlerinizi alalım.
Teş- Teşekkür ederim efendim. Misafirlerimizi bekliyoruz. En güzel şekilde ağırlarız efendim.
Son da görüntüyü alalım.
On, ondan görüntüye.
Evet. Selam aleyküm ahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشلالات والله جميلة جدا، تركيا بلد سياحي من الدرجة الأولى.
Evet.
شلالات جميلة جدا جدا، مطعم مطعم فخم وأكل ممتاز،
Bizim buradaki evet. Bizim misafirimiz diyor ki, Filistinli bu misafirimiz, e, konuğumuz e, diyor ki buradaki şelale çok güzel, Türkiye cennet bir yer.
أكل ممتاز.
E, İnşallah e, buraya daha gelmeniz gerekir.
Bekliyorum.
Hepimizin gelmesi gerekiyor. Bir yabancı insanı eğer bunu bu kadar güzel anlatıyorsa artık söyleyecek söz yok.
ستتكرر الزيارة لهذا المطعم عدة مرات إن شاء الله.
Şükran cezire. Şükran cezire.
عفوا.